Arkadaşlar merhaba. Tarih sorularıyla karşınızdayız. Arkadaşlar tarih sorularının ilk sorusu. Tarih öncesi döneme ait ilk tapınağın Malta adasında bulunduğu ve milattan önce beş bin yılına tarihlendiği biliniyordu. Göbekli Tepe'deki kazılar, ki Göbekli Tepe bugün ülkemizin Şanlıurfa ili sınırları arasında yer almaktadır. Şanlıurfa'daki kazılar bu bilgiyi değiştirerek bu tapınağın daha çok önceki bir dönemde Anadolu'da inşa edildiğini ortaya koydu. O zaman şuraya kadar olan kısımda şunu görüyoruz. Yeni ortaya çıkan bilgiler eski bilgileri değiştirmiştir. Ve devam ediyoruz. Kazılar ilk mimari yapıların insanların yerleşik hayata geçmesinden sonra, bakın insanların yerleşik yaşama geçmesinden sonra inşa edildiği bilgisini de değiştirdi. Daha önce ne biliyorduk? İnsanlar yerleşik hayata geçtikten sonra mimari yapılar inşa edilmiştir diye bilgilerimiz vardı. Ama Urfa'daki Göbekli Tepe bu bilgileri değiştirdi. İnsanlar göçebe yaşamdayken bile tapınaklar inşa etmişler ve tapınakların inşa edilmesi ilk mimari yapıların ortaya çıktığını bize gösteriyor. Çünkü Göbekli Tepe'deki tapınaklar insanlığın henüz tarım ve hayvancılığa geçmediği bir döneme ait. Yani insanlar avcılık ve toplayıcılık ile uğraşıyordu. Cılık ile uğraşıyordu. Buna göre hangisi söylenemez? A şıkkı, dünyanın bilinen en eski tapınak yerleşkesinin Göbekli Tepe oldu. Evet, daha önce Malta adasındaki bir tapınak iken ortaya çıkan yeni bulgular bize yeni tapınak yerleşkesinin Urfa Göbekli Tepe olduğunu göstermiştir. B şıkkına bakıyoruz. Yeni belge ve bulguların ortaya çıkmasının tarihi bilgileri değiştirdi. Evet, daha önce Malta adası iken şimdi Göbekli Tepe'dir. O zaman Göbekli Tepe'deki Göbekli Tepe'de yapılan kazılar bize tarihi bilgileri değiştirdi. O zaman A ve B şıkkına rahatlıkla ulaşabiliyoruz. C'ye bakalım. Arkeologların insanlık tarihinin bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarmaya çalıştıkları. Arkadaşlar arkeoloji biliyoruz ki kazı bilimidir.
Yer altında ve deniz veya su altında kalan kazılar, yaptıkları kazılar ve çalışmalar ile birçok yazılı ve yazısız belgeyi gün yüzüne çıkarmıştır. O yüzden bu kazıları yapan arkeologlardır. C şıkkına rahatlıkla ulaşabiliyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Göbekli Tepe'deki yaşayanların uygarlaşmanın tarihsel gelişmeye uygun oldu. Arkadaşlar buradaki bilgide böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Neden ulaşamıyoruz? Bakın tarih öncesi devirleri taş devri ve maden devri diye ikiye ayırmıştık. Taş devrini kaba taş, yontma taş, cilalı taş diye ayırmıştık. Maden devrinde bakır, tunç, demir diye ayırmıştık. Peki bu bilgilerde bu sıralamalar var mı? Yok. Olmadığı için cevabımız Diyarbakır. E şıkkına bakalım. Göbekli Tepe'nin keşfiyle birlikte uygarlıklar, dinler tarihinin yeniden yazılması ihtiyacını, ihtiyacının ortaya çıktığını göstermiştir. Bu da doğru bir şıkkımızdır. Arkadaşlar ikinci sorumuz. Orta Çağ'da Dünya ünitesinin işlendiği derste Çınar öğretmen öğrencilerine tahtadaki haritayı göstererek Moğol İmparatorluğu'nun hakim olduğu yerleri söylemelerini istemiştir. Öğrencilerden bazıları cevaplar vermiş ve buna göre öğrencilerden hangisinin bu soruya yanlış cevap verdiği söylenilebilir. Arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'nun hakim olduğu coğrafyalara bakalım. Anadolu'ya hakim oldu mu? Oldu. Uzak Doğu'ya hakim oldu. Avrupa'ya hakim oldu. Kafkasya'ya hakim oldu. Bakın burası. Ama Afrika kıtasına Moğol İmparatorluğu hakim olmamıştır. O yüzden Çağrı yanlış cevap vermiştir ki cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ni uğraştıran en önemli mülteci sorunu Macar ve Leh sorunudur. Yani Macaristan ve Lehistan sorunudur. Ki bunlar Osmanlı'ya sığınanlardı. O yüzden bunlara Macar ve Leh mülteci sorunu diyoruz. bin sekiz yüz kırk sekizde Fransa'da başlayan ihtilaller kısa zamanda bütün Avrupa'ya yayıldı. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Fransa'da meydana gelen ihtilallere işçi ihtilalleri diyoruz.
Ve bu ihtilaller kısa sürede Avrupa'ya yayılmıştır. Bunun sonucunda Avusturya yönetimindeki Macarlar, demek Avusturya'nın bünyesinde kim varmış? Macarlar varmış. Rus yönetimindeki Lehliler, Rusların yönetiminde de Lehistanlılar yani Lehliler varmış. Yönetimdeki Lehliler ayaklandı. Ha. Macar ve Lehlilerin ayaklanması Avusturya ve Rusya'nın işine gelmeyecektir. Bakalım soru ne diyor? Macarlar ve Lehliler Macaristan'da ortak bir Macar Leh ordusu kurdular. Avusturya'ya, Avusturyalılara, Avusturyalı, Avusturyalılarla başarılı bir şekilde savaştılar ve Avusturya İmparatoru Macar ve Leh ordusuna karşı Rusya'dan yardım istedi. Rus ordusu karşısında tutunamayan Macar ve Lehliler Osmanlı topraklarına sığındılar. Eğer Macar ve Lehliler Osmanlı topraklarına sığınmışlarsa Osmanlı Devleti'ni hala güçlü olarak kabul etmektedirler. Osmanlı Devleti'nin bu mültecileri kabul etmesi Batı ülkelerinde, özellikle Fransa ve İngiltere'de çok olumlu tepkiler uyandırdı. İngiltere ve Fransa'da Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Devleti lehine gösteriler yaptı. Bakın, İngiltere ve Fransa'da Osmanlı Devleti lehine gösteriler yapıldı. Yani Osmanlı Devleti'nin yararına gösteriler yapılmıştır. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, Osmanlı Devleti'nin demografik yani nüfus yapısının değiştiği söylenilebilir. İngiltere, Fransa ve Osmanlı arasında kalıcı dostluğun oluştuğuna. Arkadaşlar, devletler arasında hiçbir zaman kalıcı dostluk yoktur. Devletler arasında temel ilişki çıkardır. O yüzden devletlerde kalıcı ilişkiye asla rastlanılamaz. Cevabımız Bursa olacaktır. C'ye bakalım. Zor durumda kalan Leh ve Macarların Osmanlı'yı güçlü bir devlet olarak gördüğüne. Evet, Leh ve Macarlar Osmanlı Devleti'ne sığınmışlarsa Osmanlı Devleti'ni güçlü görmektedirler. D şıkkına bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin mülteci sorunundaki tavrının batılı devletlerce sempatiyle karşılandığına. E arkadaşlar, İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti lehine gösteriler yaptı. Yani Osmanlı Devleti'ni ile aralarında bir sempati ilişki oluşmuştur. Edirne şıkkına bakıyor veya E şıkkına. Mülteci sorununun Avusturya ile Avusturya ve Rusya ile siyasi problemin, problemlerin yaşamasına ortam hazırladığına. Edirne'ye de ulaşıyoruz. Mülteci sorunun Avusturya ve Rusya ile siyasi problemlerin yaşanmasına neden olmuştur arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Karşımızda iki harita var. Haritaların biri Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa'nın haritası, diğeri Birinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın haritası. Önce bu haritayı bir inceleyelim. Arkadaşlar bakın, Almanya gibi, Avusturya Macaristan gibi, Çarlık Rusyası gibi, Osmanlı Devleti gibi büyük imparatorluklar var. Ki Birinci Dünya Savaşı sonrası haritayı incelediğimizde Almanya'nın küçüldüğünü görüyoruz. Avusturya Macaristan'ın ayrıldığını görüyoruz. Rusya'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği adını aldığını görüyoruz. Ve Osmanlı Devleti'nin yıkılıp yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğunu görmekteyiz. Yukarıdaki haritalar karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, Avrupa'nın siyasi haritasının değiştiği. Evet, Almanya, Avusturya, Macaristan gibi büyük imparatorluklar yıkıldı. Yerine Polonya, Çekoslovakya, Avusturya, Macaristan gibi devletlerin kurulduğunu görüyoruz. O yüzden A şıkkına ulaşılabilir. B şıkkı, manda ve himaye düşüncesinin ortaya çıktığı. Arkadaşlar haritada manda ve himayenin ortaya çıktığını görememekteyiz. Peki manda ve himaye nedir? Manda ve himaye. Manda ve himaye güçlü devletin güçsüz devleti sömürmesidir arkadaşlar. Manda ve himayenin Birinci Dünya Savaşı öncesindeki ismi sömürgeciliktir. Sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı sonrası kılıf değiştirecek, isim olarak Manda Himaye ismini alacaktır. C şıkkına bakıyoruz. Devletler arasında sınır değişikliklerinin yaşandığı, evet görüyoruz. Bakın Avrupa'nın birçok ülkesinde veya toprağında yeni devletlerin kurulduğunu görmekteyiz. Birçok devletin kurulduğu sınır değişikliklerinin göstergesidir. D şıkkına bakıyoruz. Rus Çarlığı ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun dağıldığı. Doğrudur. bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik ihtilaliyle Rusya, yani Çarlık Rusyası yıkıldı. Yerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kurulmuştur. Bakın Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu da dağılacaktır. Avusturya ayrı bir devlet, Macaristan ayrı bir devlet olacaktır. Edirne şıkkına veya E şıkkına bakıyoruz. Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan gibi devletlerin kuruldu. Bakın burada Yugoslavya, Macaristan, Çekoslovakya, Polonya gibi devletlerin kurulduğunu görmekteyiz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar beşinci soruyla karşınızdayız. Beşinci sorusu Atatürk ilke ve inkılaplarıyla ilgili bir soru. İnkılaba önce bakıyoruz. Kılık kıyafet. Kılık kıyafette yapılan düzenlemeler ki bu yenileşme, çağdaşlaşma olduğu için inkılapçılık, tekke, zaviye, türbeler din ile ilgili bir kavram olacağı için laiklik, takvim, saat, ölçüler Avrupa ile yakın ilişkiler kurmak ve çağdaşlaşma, modernleşmeyi de içerdiği için inkılapçılık, soyadı kanunuyla herkese bir soyadı kanunu verilecek ve eşitlik sağlanacağı için halkçılık olacaktır. Türk kadınına sağlanan haklar. Arkadaşlar burada biraz eksiklik var. Bu haklar siyasi mi, sosyal mi? Bunun belirtilmesi gerekirdi ama bu belirtilmemiş. Eğer siyasi haklar olursa cumhuriyetçilik, eğer sosyal haklar olursa halkçılık olacaktır. Şimdi yukarıda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdaki ilkelerden hangisi getirilmelidir? Bakıyoruz. Halkçılık ve cumhuriyetçilik arıyoruz. Cumhuriyetçilik şıklarda yok. O yüzden cumhuriyetçilik şıkkını eliyoruz. Demek soru bize sosyal hakları bilmemizi istiyor. Sosyal hakların olması demek bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki Medeni Kanun ile kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Ama bu kadın erkek eşitliğinde siyasal haklar yoktur. Siyasi, siyasal hakların olmaması bize sosyal haklar olduğunu gösterir. Sosyal hakların olması da halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır.